Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sistemimizin ismi tron Y T Y nokta V I P. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım dostlar. Sisteme kayıt olmak için açıklama kısmına veya yorumlarda sabit olan kayıt linkine giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra sistem sizlere bu kısmı atıyor. Bu kısımda register kısmına herhangi bir davet kodu giriyorsunuz. Zaten benim kayıt linkine girdiğinizde burası dolu oluyor. Yani o yüzden herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Mobile phone kısmına bir telefon numarası giriyorsunuz. Buraya kendi giriş şifrenizi belirliyorsunuz. Security password'da da çekim şifrenizi yazıp verification code kısmına buradaki kodları yazıp register dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben buradan login butonuna basacağım ama gitmedik. Evet, direkt sisteme bizi yönlendirdi. Ben daha önce sisteme giriş yaptığım için. Şimdi sisteme girdiğimizde burada zaten görüyorsunuz beş bin tronluk bir bonus veriliyor bizlere. Bu beş bin tron günlük çekimlerimizi yapabilmemiz için veriliyor. Ayrıyetten bir de trade kısmı var. Bu iki yer sayesinde sistem kapanana kadar çekim yapabiliyoruz. Günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi öncelikle nasıl yatırım yapılır sizlere onu anlatacağım. Sisteme yatırım yapmak için recharge butonuna basmamız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra bizlere Basic ve Investment olarak ikiye ayrılmış bir account kısmı var. Dilersek burada Invest paketindeki paketlerden satın almak istersek Investment account'a yatırım yapıyoruz. Fakat daha gelmemiş, coming soon yazıyor zaten, görüyorsunuz. O yüzden direkt Basic account kısmındaki Tron adresime yapıştıracağım ben. Buradaki ödemeleri kopyaladım. Hemen Paribu'yu açıp geliyorum. Dostlar yeniden geldim. Şu anda Paribu'yu açtım. Paribu'ya girip Tron kısmına geliyorum. T R X çek kısmına burada kopyaladığım Tron adresini hemen kopyaladım, yapıştırdım. Çekmek istediğim miktara yatıracağım. T R X'i yazdım. Tron çek dedim. Ardından hemen cep telefonuma bir kod gelecek. Şu anda bu kodu hemen buraya gireceğim. Bekliyorum. Evet, kod geldi dostlar. Kodu girdim, tamama bastım. Şimdi hemen maile geliyorum. Maildeki kodu da gireceğim. Bakın buradaki kodu kopyaladım. Buraya direkt yapıştırdım ve çekim talebimiz alındı. Şimdi Paribu'dan sisteme yatırımımız geçtiğine tekrar geleceğim. Ardından yapmamız gereken adımları anlatacağım. Ödeme alacağız. Tekrar te- sistemi sizlere anlatacağım. Ardından zaten video bitecek. Hemen geliyorum. Dostlar yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşti. Tamama bastım. Sisteme geri döndüm. Tek yapmam gereken Recharge Completed butonuna basmak. Buraya bastıktan sonra sisteme yatırımımız geçmiş oluyor. Bakın görüyorsunuz yirmi tron direkt total balansıma, yani toplam bakiyeme eklenmiş. Ayrıca hemen bir çekim limitimiz artmış mı? Bakalım. Withdraw bastım. Bakın görüyorsunuz. Direkt bir tron buradan çekim yapabiliyoruz. Şimdi burada withdrawal adres kısmına kendi çekeceğimiz tron adresimizi alıyoruz. Kopyalayıp oraya yapıştırdım. Withdrawal limit'e ne kadar çekeceksem ona girdim. Security koda da sisteme kayıt olurken oluşturduğumuz güvenlik şifresini yazıp submit dediğimizde sistemden çekimimiz başarıyla gerçekleşiyor. Bakın burada şu anda düşmedi galiba benim total balansımdan ama bir bakalım. Aynen şu an düşmedi. Garip bir şekilde. Büyük bir ihtimalle bir sorun oluştu. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızda tekrardan geliyorum. Dostlar yine geldim. Şu anda bir Tron yatırma işlemimiz onaylandı. Hemen Tron Scan'den de kontrol ettiğimizde bakın görüyorsunuz. Hemen şöyle bir yenileyelim. Yaklaşık üç dakikada, zaten direkt üç dakikaymış. Anında gönderim sağladılar. Yine bu sistemde instant withdrawal var. Fakat şu anda yaptığım çekimdeki Tron sistemde balans kısmından düşmedi. Bu garip bir durum.
Yani ileriki zamanlarda bunu düzelteceklerini düşünüyorum. Çünkü sistem çok taze. Şöyle bakın, bildirim kısmından hemen bir bakalım bildirimler kısmına. Telegram yardım hatları burada, Telegram grupları burada, WhatsApp grupları da burada yer alıyor dostlar. Hepsine buradan bakabilirsiniz. Ayrıca buradan da Türkçe dilini yapabilirsiniz. Hemen ben hatta yapayım. Şöyle home kısmına gelip bakın görüyorsunuz. Şu anda direkt yarı Türkçe yarı İngilizce oldu, buralar falan değişmedi tabi. Şimdi burada tekrar bir yatırımı göstereyim. Tekrar yükle kısmına geliyoruz. Temel hesap kısmına geldiğimizde burada bizlere bir yatırım adresi veriyor. Bunu kopyalayıp kendi cüzdan adresimizden yatırım yapabiliyoruz. Herhangi bir çekim limiti vermemiş, yani yatırım limiti vermemiş. Fakat bu tür sistemlerde genellikle beş tron altındaki yatırımlar kabul edilmiyor. Ama burada yazılmadığına göre büyük bir ihtimal burada bir tron bile yollayabiliyoruz. Ayrıca burada beş ila on dakika arasında kaydedildiğini söylüyor. Önceki yatırım gelmeden yeni bir yükleme yapmamamız gerektiğini bizlere burada söylüyor. Yeniden yükleme tamamlandı dediğimizde sisteme direkt yatırımımız geçmiş oluyor zaten. Burada da dediğim gibi cüzdan adresimiz var. Bu cüzdan adresini direkt kendi cüzdan adresimizden yatırım yapabiliyoruz. Ayrıca Q R koduyla da buradaki cüzdan adresini kopyalayabiliyoruz. Onun dışında burada çıkarma kısmından da sistemdeki çekimlerimizi yapabiliyoruz. Bakın burada gift hesabı var. Gift hesabından da buradan işte çekimlerimizi yapabiliyoruz. Hesap geri döndür. Burada da promosyon hesabımız var dostlar. Promosyon hesabımızdan da direkt kendi çekimlerimizi yapabiliyoruz. Referans çekimlerimizi. Mesela bir referansımızı davet ettik. O yatırım yaptı. Ondan gelen komisyon buraya düştü. Burada hiçbir şekilde hiçbir limite takılmadan ne kadar geldiyse hepsini bir anda çekebiliyoruz. Tabii ki hepsinde yirmi dört saatte bir çekim hakkı bizlere sunuluyor dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Onun dışında transaction kısmı var. Yani trading kısmı. Burada da sistem kapanana kadar sistemden her gün yirmi dört saatte bir günlük çekimlerimizi yapabilelim diye bizlere burada sürekli tron veriyorlar. Kendi yatırım ve referans oranımıza göre. Onu da belirtmiş olayım. Yani burayı aktif olarak kullanırsanız sistemdeki tronlarınız hiç bitmez ve bu sayede dediğim gibi sistem kapanana kadar günlük çekimlerinizi yapabilirsiniz. Yatırım kısmı yani investing kısmı herhangi bir şekilde daha gelmedi. Daha gelmediğini zaten burada da söylüyor. Burada işte paketler olacak. altı yedi tane paket oluyor. Zaten her tron sitesinde var şu anda neredeyse. Buradan o paketlerden de satın alımı yapabiliyorsunuz. Paylaş kısmına basarak da burada kendi referans linkimizi kopyalayıp başka insanlarla paylaşıp iyi bir takım kurup güzel kazançlar elde edebiliriz. Biliyorsunuz ben neredeyse her tron sitesinden bu şekilde referanslardan güzel kazançlar elde edebiliyorum. Siz de bu şekilde referans davet ederek referanslarınızı yatırım yaptığında güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim kısmına geldiğinizde de burada bizimle iletişim kısmına bastığımızda bakın Telegram grubu, Telegram yardım hattı ve WhatsApp yardım hatlarına yönlendiriyor. Takımım kısmına bastığınızda da burada takımınızdaki komisyonları, ne kadar gelmiş, ne kadar sayıda kullanıcınız var hepsini görebiliyorsunuz. Onun dışında iş düzenini yolla kısmı var. Buraya da kendiniz bakabilirsiniz. Transaksiyon kayıtları var. Bakın görüyorsunuz gelirlerin kaldırılması gibi. İşte burada kendi yatırımlarımız, kendi çekimlerimiz falan. Bu arada birazcık kötü bir Türkçe bu. Ben hemen bunu geri çevireceğim.
Yani garip gözüküyor. Burada Submit a Ticket kısmına bastığımızda da direkt burada sisteme ticket gönderebiliyoruz. Yani bir bilet açabiliyoruz. Herhangi bir yardım bileti. Fakat bunu önermem. Sistemin direkt kendi Telegram grupları falan var. Buradan girip bakabilirsiniz. Station News kısmına bastığımızda da sistemle alakalı yeni bildirimlere bakabiliyoruz. Bakın burada en son bildirim yirmi Aralık iki bin yirmi birde yayınlanmış. Sistemi burada görebiliyorsunuz. Tabi bu büyük ihtimal yanlış. Çünkü sistem dediğim gibi iki gün önce açıldı. Burada referans kazancı olarak yüzde on üç, yüzde altı ve yüzde üç olarak verilmiş. Burada görüyorsunuz. Ayrıca işte burada da yatırımların dediğim gibi referansları gözüküyor. Onun dışında Balance Conversation kısmında da burada referansımız bir yatırım yapmıştır. O referans yatırımını sisteme geri yatırmak istiyoruzdur. Yatıracağımız tutarı buraya yazıyoruz. Security Code kısmına çekim şifremizi yazıp submit dediğimizde geri yatırımı yapmış oluyoruz sisteme dostlar. Ayrıca burada Change Password kısmından kendi şifremizi değiştirebiliyoruz. Login Record kısmında kimler ne kadar giriş yapmış, hangi I P'den giriş yapmış görebiliyorsunuz. Ayrıca sistemin de Android uygulamasını eğer Android kullanıyorsanız telefonunuza indirebilirsiniz dediğim gibi. Ayrıca dostlar şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü dediğim gibi dostlar bu tür sistemlerin hiçbiri normal cloud mining yapmıyor. Sadece Ponzi sistemleri, yani bir gün kapanıyorlar dostlar. Onu da belirtmiş olayım dediğim gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Bay bay.